Herkese merhabalar. İkinci yazılılarda doksan üzeri almak için ne yapmalıyız? Hazırsanız başlayalım.
Hocam benim kesinlikle yüz almam lazım.
Hiç endişelenme Tonguç'um. İnşallah en yüksek notları alacağız. Dikkatli bir şekilde videomuzu izleyelim ve ikinci yazılılardan nasıl yüksek not alırız hep beraber bakalım. Şimdi sömestr tatili öncesinde ikinci yazılılarımıza geldik. Birinci yazılılar nasıl geçmiş Tonguç evladım benim?
Fena değil hocam. İkinci yazılardan daha iyi yapmam lazım.
Harikasın. O zaman burada anlatacaklarımızı dikkatli dinlemen lazım. Çünkü ikinci yazılılarda iyi not alırsak zaten sömestr tatilimize harika geçecek. Nasıl birinci yazılılar bitince Kasım tatilinde rahatlamıştık. Şimdi ikinci yazılılardan sonra da sömestr tatilinde gerçekten çok rahat edeceğiz. Ardından ikinci döneme geçeceğiz ki ikinci dönemde yavaş yavaş artık L G S sürecini hafiften başlatmış olacağız. Dolayısıyla yazılı kamplarımız çok çok önemli ve bizler de sizleri kırmadık. on sekiz Aralık'ta yazılı kampımız başlıyor. İlk olarak matematik videosuyla başlayacağız. Ardından on dokuz Aralık'ta Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce mükemmel bir şekilde yazılı kampımıza başlıyoruz. Burada sizlerle birlikte arkadaşlar her bir yazılıda esasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soru dağılım tablolarına uygun şekilde süper yazılı provalar hazırladık. Burada mesela Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki bu sene mesela örnek veriyorum ne demiş? Şurada rasyonel sayılarla işlem yapmayı gerektiren problemleri çözer. Bu konudan yüzde yüz soru gelecek. Ya da örnek veriyorum tam sayılarla toplama çıkarma işlemlerini yapar, ilgili problemi çözer. Buradan da yüzde yüz soru gelmeyecek. Niye? Çünkü burada senaryoların hiçbirine yer vermeyin demiş. O zaman okul genelinde ya da ilçe genelinde yapılacak ortak sınavlardaki soruların nasıl olacağını Milli Eğitim Bakanlığı verdiğine göre bizler de yazılı provalarımızda tüm derslerde buna uygun sorular hazırladık arkadaşlar. Peki ikinci yazılılardan yüksek not nasıl alınır Tonguç evladım benim?
Sabaha kadar inekleyerek.
Hiç sabahlara kadar çalışmana gerek yok. Düzenli bir çalışmayla, verimli bir çalışmayla çok güzel notlar alabilirsin. Öncelikle yapman gereken şey yazılı notlarını mutlaka tedarik etmelisin. Çünkü yazılı notlarında hem senin birinci ve ikinci yazılın için süper ders notları var. Zaten birinci yazılıda aldıysan sıkıntı yok. Bunu ikinci yazılıda kullanabilirsin. Hem de Milli Eğitim Bakanlığı ortak sınavları var. Buradaki ortak sınavları çözmek için kitabın arkasındaki etiketi kazıdıktan sonra buradaki kodu hemen T A S uygulamasına girdiğinde M E B ortak sınav denemeleri seni bekliyor Tonguç evladım benim. Diğer bir şey ise M E B tabloları. Zaten bizler yazılı kampımızda, yazılı kampımızda direkt buradaki konu soru dağılım tablolarına uygun bir şekilde süper yazılı kampları hazırladık. Zaten hem yazılı notlarında hem de diğer bir ortak sınav denemeleri içeren tüm dersler soru bankalarımıza ve diğer soru bankalarımıza hep bu soru dağılım tablolarına göre sizlere yazılı sorular hazırladık. O yüzden yapmanız gereken şey çok net bir şekilde belli arkadaşlar. Yazılı notlarınızı alıyorsunuz, tüm dersler soru bankanızı alıyorsunuz ve yazılı kampına katılıyorsunuz. Yazılı kampında sizler için hazırladığımız her bir soruyu eğer konuyu biliyorsanız durdurup çözmeye çalışıyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız, son güne bıraktıysanız mutlaka oradaki soruların çözümünü öğrenin. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl direkt bir şekilde soruların nasıl sorulabileceğine dair bilgiler verdi. Hatta Türkçe yazılılarında sizler için dinleme, konuşma, yazma sınavlarıyla alakalı taktikler de verdik. Hepsini güzel güzel yapın ve inşallah yazılarınızdan da yüzleri alın arkadaşlar. Şimdiden hepinize yazılılarda başarılar diliyoruz. Ödüllü soru yorumları yollayın. on sekiz Aralık'ta yazılı kampımıza görüşmek üzere.
Tonguç Dershane sundu.